Ümit Özdağ'ın efsane İzmir konuşmasından bir kesit sizlerle, iyi seyirler.
Sarayın baş yazarı yazmış olduğu bir yazıda Zafer Partisi ve Ümit Özdağ milli güvenlik tehdididir diyor. Bu ülkede Hizbullah geleneğinden gelen ve onu terör örgütü kabul etmeyip ululayan Hüdapar milli güvenlik tehdidi değil, ortağınız. Bu ülkede binlerce askerimizin, polisimizin, jandarmamızın, öğretmenimizin, istihbaratçımızın, korucumuzun ve vatandaşımızın kanına girmiş olan PKK ve onun siyasetteki uzantısı DEM milli güvenlik tehdidi değil, bu ülkede, bu ülkeye doldurduğunuz ve uyuyan hücre olarak bekleyen Selefi cihatçılar, kafa kesen katiller milli güvenlik tehdidi değil. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini savunan Zafer Partisi ve Ümit Özdağ mı milli güvenlik tehdidi? Bu ülkede mafya, uyuşturucu çeteleri, sanal kumar baronları, bunlar milli güvenlik tehdidi değil. Anayasanın ilk 4 maddesini ve 66. maddesini tavizsiz savunan Zafer Partisi mi milli güvenlik tehdidi? Canınız cehenneme! Canınız cehenneme! Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına eşkıya diyenlerle bugün Zafer Partisi'ne milli güvenlik tehdidi diyenler aynı zihniyetin çocuklarıdır. Beni siyasetten yasaklayacakmışsınız. Çakma bir dava üzerinden. Çok korktum. Yola çıkarken ne dedim? Beni öldürmeden bu mücadeleden vazgeçmem. Mustafa Kemal'in boynuna idam fermanı astınız. O mücadeleye devam etti. Benim boynuma da siyasi yasak açın. Ben de bu mücadeleye devam edeceğim. Köy köy, kasaba kasaba, ilçe ilçe, şehir şehir. El mi yaman, siz mi yaman çıksın ortaya. Biz bu devleti sokakta bulmadık. İstiklal Harbi'yle kazandık. Anayasanın ilk 3 maddesinden, 66. maddeden vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar, kanımızın son damlasına kadar savunacağız.
Geçtiğimiz günlerde Demli milletvekili Garo Paylan, Ümit Özdağ günümüzün Talat Paşası'dır dedi. Garo Paylan 2 gün önce Devlet Bahçeli'nin el sıkıştığı partinin milletvekilidir. Biz Dem'le el sıkışmayız. Biz Hüdaparlıların elini de kaldırmayız. Ve Garo Paylan'ın bu ifadesini bir iltifat kabul ediyorum. Bir Talat ölür, bin Talat gelir. İşte Talat'lar burada. Enver'ler burada, Mustafa Kemaller burada. Bitmedik, bitmeyeceğiz. Tabii Garo Paylan'ın bunu söylerken bir amacının da beni Talat Paşa gibi suikast hedefi yapmak istediğini biliyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü Koruma Şube Daire Başkanı. Sen de biliyorsun değil mi bunu? Peki İçişleri Bakanı Ali. Sen de biliyorsun değil mi bunu? Bu açıklamanın amacının beni terör örgütlerine hedef göstermek olduğunu. Buradan tekrar açıklıyorum arkadaşlar. Bana yönelecek herhangi bir suikast saldırısı olursa bilin ki bunun ilk sorumlusu tetiği çeken örgüttür. İki, o örgüte talimat veren istihbarat servisidir. Üç, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dır. Tamam? Üç. Ama biz bu yola Türk milletinin Anadolu'daki egemenliğini savunmak, hukukunu korumak için çıktık ve bu yoldan da, bu mücadeleden de bütün komplolara, iftiralara, tehditlere rağmen arkadaşlarımızla birlikte dönmeden devam edeceğiz.